Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız. P K X'de çok güzel şeyim var. O yüzden bitmiyor. Hiç kötü şey. Kötü şeyim yok ki benim yani. Birkaç şeyim kötü o kadar ama geri kalanlar güzel yani. Çok neyse uzatmayalım. Hızlıca girsen oyuna bu. Girecek inşallah arkadaşlar. Kayıt. Ha burada kayıt otuz dokuz saniye oluyor. Hadi. Çık geri yapayım. Abi aklını al. Ee, aşağıda hiçbir şey yok, tamam mı? Sadece P K X'de silip çıkacağım. Zaten keşfetimi görmediniz. Keşfetim iğrenç. Çok kötü bir keşfetim vardı, o yüzden keşfetime size konuk olmayın. Başım ağrıdı bir gibi. Orada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yüklenecek inşallah. Hadi kuzum. Bak çocuğum. Nasıl biliyor musun? Bak yük. Yük neymiş? Yük. Len. Yüklen. Tamam. Adamsın, yükleniyorsun şu an. İnşallah yükleneceksin. Tamam, yüklenene kadar konuşmayacaktım. Ama artık konuşacağım. Çünkü yüklen. Ama şuradan çıkılmıyor. Heh. Bu arada Megumi karakterim nasıl <laughs> yeni yaptım. Önce.
Burada da koca karakteri. Koca niye megam oldu lan? Bir şey olmaz. Bayramın hatırına iki üç ah, ay böyle dursun. Kafamız bir ya abi. Bu arada bayram videolarımıza ara sıra konuk olabilir. Ana ne çıktı lan? Değişik bir şey çıktı. Ama güzele benziyor. Bunu bedava veriyorlar arkadaşlar. İstediğiniz bir balığı içine koyabiliyorsunuz. Bayağı iyi. Ücretsiz asil vermiyormuş. Ücretsiz ne veriyorsun? Bana ücretsiz bir şey vermeyeceksin, vermeyecek misin? Ücretsiz verecek misin? Vermeyecek misin? Vermiyorsun. Half mod. Bu arada Cookie efsanevi. Yani biz de karıştırmıyoruz yani. Cookie enderliğini göster aslanım. Bunu bana bayram güzel doğum günü hediye veremedi diye. Biliyorsunuz benim doğum günüm on üç Ağustos'tu. Bunu gitti, benim bir tane uçabilen bir petim vardı. Onu verdi. O zaten sıra dışıydı. Ben onu bayrama verdim. Bu gidecek ama güzel bir şey gelecek dedi bana. Ne yapıyorsun de? Enderliğini göstereyim hatta. İnanmıyorsanız. Ah, Cookie. Doğum günü Eylül'ün on biri. Eylül'ün on biri geldi bana. Getirdi yani. Öyle. İsmi de Cookie oldu. Ama sevilen ıı, köpek. Çünkü ilk petim. İlk petim köpek ama köpeği çok seviyorum. Kalima. Geri gel. Geri gel. Kalima'yı ben sattım ya. Kalima kimde? Kalima... Harbi Kalima kimde lan? Kalima kimdeyse onu almak istiyorum. Ben en son kime vermiştim? Rastgele birine vermiştim. Seni çok özlüyorum. Seni çok özlüyorum.
Şu ceketi alayım. Şey olarak şunu seçeyim. Üst olarak ama bu kızlar içinmiş. Ama bir yandan erkekler için de sanıyordum, değilmiş. O zaman şey yapacağız. Niye her şey kız için? Şu güzel. Bu da Kuromi'nin setinde. O değil de Kuromi'nin erkek seti var. Adam bize böyle sen Aa, şu tipi mipi değiştirelim bak. Bana kötü geliyor. Hmm, gözlüğü de çıkaralım. Arkadaşlar siz bana diyorsunuz diyebilirsiniz. Sen gözlük takıyorsun, niye gözlüğü çıkarıyorsun diye. Gözlük böyle bu tarz oyunlarda güzel olmuyor ki ben takayım. Gözlüğümün aynısını yap diyeyim. Yapsın aynısını. Ben niye gözlüğü takmayayım? Yani ben niye takmayayım ki yani? Bayramın en sevdiği saçı göstereyim mi size? Nerede o? Bu. Bu arada Bayram'ı tanımayan da yoktur belki. E, bazı videolarıma geliyor. O da çok sevdiğim bir arkadaşım. Bu saçın orijinalini yapacağım ben. Siyah rengi istemiyorum. Ben farklı bir renk yapacağım ya. Orijinalle kalınca çok kötü oluyor. Aa, güzel oldu biraz. Başka hangi renk yaparsam güzel olur. Bu iğrenç. Olabilir. Bu arada şu daha mı iyi? Bu daha iyi ya. Ayakkabı olarak ne yapacağız? Şapka alsam mı ya? Bu arada şey yapımcılarına söylüyorum.
P K X D yapımcıları şu oyuna bandaj getirin. Ya da ya da ya da ya da şuraya bir Gojo Jujutsu Kaisen güncellemesi gelsin. Gelsin ya gelsin. Niye gelmiyor yani? Ha, şuraya gelsin, pardon buraya gelsin. Jujutsu Kaisen yapımcıları. Şuraya Jujutsu Kaisen güncellemesi getirin bakın. Bakın getirin elimde. Ama ne? Çok güzel. altmış bin. Peki burada niye yedi tane yazıyor? Bir tane var. Yeni bir aklıma bir şey geldi. Ama direkt teklife yollamıyor inşallah. Bakın bunun saçını alırım. Bunun saçı nerede? Yok herhalde. <laughs> Hepsi altmış beş bin tuttu, anladım. Tamam o zaman çıksın. Güzel ama yani param yetmiyor. Bu kızlar için mi? Bak, ay, harbi bu kız için. Bu ne alaka? Hayır ne alaka? İğrenç yapmışsınız. Bir daha yapmayın. Bu erkek için. Şu nasıl? Oha güzelmiş. Neyse ben kendi karakterimi yapmaya devam edeyim. Niye Megumi? Niye? Ben bir daha sıfırlamak zorunda değilim ya. Niye bunun saçı yok? Ya ben sahipmişim. Bunu çıkaralım, bu bir. Şunu çıkaralım, bu iki. Ve bu niye kel? Şuna bir saç ekle abi ya. Şunu şuna ekle. Şunu sil. Ya şu ne? Abi bu niye ten rengi değil? Ben çok güzel bir avatar yapacağım şimdi size. Bakın.
Bunu saç yapacağım. Renk beyaz yapacağım. Üstü, altı da üstü de her şey siyah geri kalan. Ayakkabı, bu, şu her şey beyaz. Yani siyah. Bu avatarı sadece ama sadece kız Roblox oyuncuları bilir. Hatta size söyleyeyim. Herkes bu avatarın kız halini yapıyor. Roblox'ta. Ben de aklıma geldi. Yapayım dedim. Çok güzel oluyor. Şunu yapayım. Bunun kaşı kötü yani. Şu şu. Başka. Şunu alayım. Şu. Buradan. Şu. Şuna baksanız bu gerçek altı dersiniz de. Alayım. Da da dun du kumu te te te. Oha bu teklifsiz. He ben aldım diye değil mi? Ben, oha bu teklifsiz. Açını fuck man. Wednesdays. Ha bu ne ya? Şuradaki kedi var ya benim hayalim ha. Arkadaşlar bizim binanın önünde bir kedi var var ya. Dünyanın en tatlı kedisi olabilir ha. Tabii benim size bir sır vereceğim. Ç- Salı günü size çok güzel bir şey. Ya sırrı mır değil ya. Sırrı mır değil. Biz yeni kedi aldık. Venüs'te duruyor şu an. Venüs ikide bir hırlıyor. Ha, sır mır değil bu zaten. Söyleyeyim gitsin ya. Aa bandaj. Kötü bandaj ama.
Meydan okuma ne? Çüş! Benim de altmış dört var. Çüş. Olayı anladım ama. Yok. Bu karakter güzel oldu. It's the fucking motherfucker. Kaydettim. İnşallah Megumi gitmemiştir, amin. Gitmemiş de Gojo gelmiş lan. Lan Megumi mi Gojo mu? Seçemiyorlar bunlar. Bu arada ten rengi farklı ha. Havalimanına geç ka- Lan ben pilottum. Kendim pilottum yani. Araç. Oğlum benim aracım yok. Hemen uçakla eve gitmem lazım. Bum bum bum. yirmi dakikada videoyu kapatıyorum. Ya fark ettiğimde bakıyorum işte ben. İşte duruyor öyle. Bunun nedenini sormayın. Şundan. Ha, daha ileride doğduruyor ya. Bunu böyle gelir gelmez havaya uçsun istiyordum. otuz metre yeter. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kitty. İyiyim böyle akvaryumda yüzüyorum. Seni alayım mı? Al. Gezeyim biraz. Tamam gel. Kim gelsin buraya? Parti hariç herkes gelsin. Oha, parti kahramanından nefret mi ediyorsun? Evet ben de yani. Çünkü iğrenç bir balık.
Deniz yıldızı gelsin. Tamam. Beni al şimdi. Aldım. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen? Ben de iyiyim. Banyo yapsın o. Cookie. Vızı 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 vızı. Sen ne yapacaksın? Ben bir üstüme giyineyim şuradan. Şu boyayı da ben bir yüzümü yıkayayım şu. Şurada bir yüzümü yıkayayım. Şu şu şu, şu maskeyi de çıkardık mı? Ha? Tamam. Oldu. Bu ne yapıyor la? Yere çakılmış bu. Neyse. Ya bu niye ters? Neyse. Niye ters taktılar bunu? Gerçi bozuk falan herhalde. Bir ters takılıyor. Lan ben niye burada oturuyorum? Ya ben burada... Burada oturacağım. Cookie sen ne yapıyorsun? Ben dört seviyeyim. Ben seni antrenmana götürsem. Aa. Ben Cookie'yi büyütüp geliyorum. Nasıl diye sormayın. kırk, yirmi dakika olmuş ama sizin için kapatmam. Hatta kapatıyorum. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bay bay.